Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D'nin yeni güncellemedeki eşyaları aldım arkadaşlar ve bunları size göstermek istedim. Ee, şöyle bir evimiz var ee, ve böyle kıyafetler falan var işte. Ee, ve ben benim yerimde bunları alma şeyi gözükmüyor. Çünkü ben zaten bunları aldım ve evi de aldım. Şöyle evle e, kıyafetlerin birleşik bir paketi var. Ondan aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun evi artık bende var. E, e, bu arada benim aldığım, önceki videoda aldığım petim de gözüküyor şu anda. Hadi gelin açalım. İnşallah unicorn veya özel pet çıkar. Açtım. Evet, içinden hiç sevmediğim bir hayvan çıktı. Hiç sevmediğim. Keşke o parayı ben harcamasaydım ya. Keşke arkadaşlar. Ben şu anda şey yapmak istemiyorum. Hayvansız dolaşacağım. Ee, şimdi hadi gelin beraber. Bu arada elmas e, para falan da aldım. E, bunu da bilin yani. O yüzden yüksek elmaslarım. Hadi gelin şimdi sizlere evimi göstereyim arkadaşlar. Evime gidiyoruz. Hadi, hadi yani tabii ki de şu anda ben size bilen diye göstermeyeceğim. Hadi şimdi göstereceğim. Ya şu an çok heyecanlandım yani. Bayağı heyecanlandım. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Çok güzel. Üstten de fırlatıyor mavi şeyler var ya. Demek ki güncellemedeki o mavi şeyler bu oyun evi içinmiş. Bakar mısınız arkadaşlar? Ya çok güzel. E, çok iyi arkadaşlar ya. Ben bu evi aldığıma var ya binlerce, yüzlerce şükür ediyorum, yemin ediyorum. Yani çok sevdim ben bu evi, inanılmaz derecede çok sevdim. Hadi gelin şimdi bu evi düzenleyelim. Oh my god arkadaşlar, çok iyi. Ve şöyle bir şey de var. Ee, bakın tablet veriyor. Şöyle kılıfı da değişik. Ee, ve P K X D var tabletin içinde de. Böyle bir oyun şeyi de veriyor. Bakın. Böyle oynanılıyor işte arkadaşlar. Ee, başka bir şey verdiğini hatırlamıyorum. Ama e, kıyafet verdi. Hadi gelin onu giyelim.
E, yüz ifadesi yok arkadaşlar. Saç verdi. E, sonra e, bunu verdi ve bunu verdi. Ben bunu giymek istiyorum. E, sonra da e, bunu verdi ve bunu verdi ama ben bunu giymek istiyorum. E, sonracığıma bir tane kulaklık verdi. Bunu da giyelim. Bir tane robot kol verdi. Sonra bir tane de ayakkabı verdi. Gözlük vermedi. Maske vermedi. Çanta verdi. Evet, ben normalde bu kıyafeti gördüğünüz üzere e, kaydetmiştim. Ama e, sizinle beraber giyinelim diye e, şimdi oradan giymek istedim. Ve çok güzel bir model. İstiyorsanız altınıza uzun e, pantolonu vermişti. Onu da giyebilirsiniz ama ben şu anda bunu giymek istedim. Çok güzel gerçekten. O zaman hadi ben bunu bu evi e, şey yapıp geleyim diyeceğim ama R C D'ye yeni yeni şeyler gelmişti. Onları da tabii ki de bu bu yerde, yani bu evde illa olması gereken bir yer, bir ev. E, hadi ben bunu düzenleyip geliyorum. E, evet arkadaşlar, e, ben evimi düzenledim ve ben video oyunu yazacağım. E, arkadaşlar geliyor çünkü. E, şöyle evimi düzenledim ve dışında böyle yaptım. Böyle bir posta kutusu, böyle bir ağaç ve böyle bir de oyuncak e, koydum. E, ama bu oyuncak yirmi elmastı. Ben de bir şey olmaz dedim. E, güzel gözüksün. Zaten elmaslarım yirmi elmastan ne olacak ki? Sonra işte böyle bir evim var. Evimin dışının rengini asla değiştirmek istemiyorum. Evimin içi de zaten çok güzel e, bir e, duvar kağıdı, kağıdı olduğu için hiç değiştirmek istemiyorum. Şimdi sizlere düzenlediğim evi göstereceğim. Tek odalı ev gibi odaları yok ama biz oda yapabiliyoruz. Aa, bakın burada bir tane pet kalmış. Birisinin peti. Ee, bakın böyle bir abi burada birisi var. Her evimde her yerde birisi var şu an arkadaşlar. Burası misafir odası. Boş yani, e, bir tane fazladan yatak odası varsa benim evimde o misafir odası demektir. Yani burası misafir odası. Ee, sonra burası benim odam. Şöyle sizlere göstereyim. Ee, sonra arkadaşlar burası gördüğünüz üzere tuvalet.
Burası yemek yeme yeri. Burası da mutfak. Mutfaktan çıkıp buraya gelip yemeğimizi yiyoruz arkadaşlar. Burası da her zamanki gibi salon. Ay çıkayım şuradan, çıkamadım. Ee, buraya bir şey koymak istemedim kısacası. Sonra arkadaşlar bu merdivenlerden çıkıyoruz. Burayı yapmak benim için var ya çok uzun sürdü. Sonra şunun aşağıya inmesini bekliyoruz ve üstüne biniyoruz. Sonra buradan bunu atlayıp buraya geliyoruz. Ee, üst katta yerler yoktu tabii. Bunları ben koydum. Şu gri şeyleri ben koydum. Buraya bir böyle bir şey koymak istedim. Bilet şeyi koymak istedim. Sonuçta onunla alakalı bir şey değil mi bu ev? Ee, son işte şu anda düştüm. Yeniden çıkmam gerekiyor. Bu evin en güzel özelliğini de göstereceğim sizlere. En güzel özelliği var ya, çok güzel. Buraya bir koltuk koymak istedim. Buraya bir fil peluşu koymak istedim. Buraya oturaklar koymak istedim. Buraya da e, parti yeri koymak istedim. E, bakın böyle. Burada da arcade şeyleri var. Bu da neden böyle beyaz duruyor? Ben onu hiç anlayamadım. Böyle bir yine koltuk ve sehpa koydum. Ve işte en özel yer burada arkadaşlar. Şimdi hemen buraya e, zıplıyoruz. Bakın hop zıpladım. Ve bir tane böyle ev var, biliyor musunuz? Güncellemede gelen böyle fırlatan bir ev var. Ee, onu da sizlere göstereyim. Hadi gelin bir daha fırlayalım. Çok eğlenceli bir şey ya. Ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Bu ev var ya mükemmel. Almazsanız çok üzülürsünüz. Bir an, bir an önce alın arkadaşlar. Vallahi yemin ediyorum benim hayatımda gördüğüm en güzel evlerden bir tanesi bu ev. Ee, bakar mısınız şu özelliğine bir de ya. Harika. Hop. Fırladık. Vay canına arkadaşlar, çok iyi. Ben çok beğendim bu evi kısacası. Şöyle bir de göstereyim. Bu tarz bir ev. Ee, bir de duvar kağıdı falan veriyor. Onu da söyleyeyim yani. Duvar kağıdı falan vermiyor demeyin. E, tüm yani bir dört tane falan duvar kağıdı veriyor özel. E, yani ben bu evi ve bu kıyafetleri ve bu güncellemeyi çok beğendim. Siz de beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz yorumlara yazın. Bugünlük bu kadar da kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.